İlk önce böyle yapıyoruz. Sonra şimdi metine giriyoruz arkadaşlar. Metinden istediğiniz bir rengi seçin. Ben sarı seçeceğim. Sonra şuradaki boşluk, ay şurayı sakın yapmayı unutmayın. Ha, buna basın. Ve sarı ben istiyorum. Siz hangi rengi istiyorsanız yapın. Ve şuraya basın. Sonra şunu böyle çapraz katacaksınız arkadaşlar. Tabii bu biraz zor oluyor kenarlarda boşluk olmaması için. Bir de beyaz mı seçsem acaba? Hmm, bence beyaz yakıştı. Sizce arkadaşlar? Ben size göstermek için öylesine renk yapıyorum. Hmm, bilmiyorum, güzel oldum rengi ya. Bence güzel olmadı. Yok ya da oldu civciv. <laughs> Sonra şöyle mi? Ha. Tamam. Bu arada ortada çizgi bıraktım ben. Gördüğünüz gibi şöyle şu çizgiyi bıraktım arkadaşlar. Öbür videomda bırakmayı unutmuşum ama siz gösterdiğim gibi çizgi bırakın. Şöyle göstereyim. Bu çizgiyi bırakmayı unutmayın. Hemen ben size devamını göstereyim. Böyle yaptınız ya. Emojilerden istediğinizi seçin ama ben direkt aradan yapıyorum. Beyaz diye yazıyorum. Tabi beyaz yani hmm, güzel bir şey yokmuş. Dondurma var. Dondurma mı yapsak acaba? Dondurma yapalım arkadaşlar. Bir böyle deneyelim. Tamam. Bence çok güzel oldu dondurma. Ay, çizgiyi de kapattım yanlışlıkla. Evet, sonra sarı yapalım. Bakalım sarıya ne çıkacak. Sarı. Oo, sarıya da güneş ama yiyecek istiyorum. Çünkü öbüründe yiyecek oldu. Sarıya da bir yiyecek yapalım bence. Ya da civciv mi yapalım ya? Bence muz yapalım arkadaşlar. Yok, ben mısır daha çok seviyorum. Ya ben şunu silmeye çalışıyorum. Hı, tamam. Mısır yazalım mı? Sır, mısır, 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 mısır. Mısır, mısır. Ay, çok fazla oldu. Aa, beni delirtmeyin. Şimdi bunun rengini sarı yapalım. Evet, çok güzel oldu bence. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Son olarak ortaya V S yazacağım ben. Ve son durumumuz böyle. Ay bir dakika, şunu düzeltelim. Sizce